Herkese yeniden merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili yengeç burçları sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Güzel, hayırlı uğurlu bir yirmi sekiz Ağustos üç Eylül haftası olmasına niyet ediyorum. Güzellikler sizlerin olsun diyorum. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Gelen haberleriniz var. Yalnız koşulların oluşması, yani beklediğiniz bir şeyler olabilir. Bir şans, bir fırsat, hani beni ararlar, bir cevap gelir, ben de ona göre yoluma bakarım e, diyor olabilirsiniz. Bununla ilgili dediğim gibi süreçlerin oluşması, istediğiniz koşulların oluşması birazcık bu dönem içerisinde zaman alabilir. Hani biraz, hani siz bir hafta dediyseniz iki hafta gibi bir süreç olma ihtimali var. Çok fazla şey bekliyorsunuz aslında. Ya da o kadar çok tohum ekmişsiniz, o kadar çok konuda emek vermişsiniz ki haliyle Pınar ben bir tane değil, ben iki tane bekliyorum. Çoluk çocuk var, onlar ikişer tane, eşim var, annem babam, herkes bir yerden bir şey bekliyor. E, haliyle de bir tane değil, hane içerisinde dönüp dolaşan niyetler iki tane, üç tane ya da daha fazla olabiliyor diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi çok fazla gelen şeyler var. Şurada arkadaşlar dediğim gibi e, bir tane zaman konusunda, size verilen tarihler konusunda gecikmeler yaşanabilir. Hani siz kaynaklı olduğunu düşünmüyorum ama bir ay sonraya atılır. E haliyle de dediğim gibi biraz size göre geç bir zaman olabilir. Şurada güzel bir balığınız ve balıkla beraber gelen toplu evraklar, toplu kağıtlar, toplu paralar yine sizlerin gündeminde olma ihtimali var. Şunlar da arkadaşlar hemen böyle yakın zamana istinaden beklediğiniz ve bir haber geldiği zaman hadi oldu bittiye gelmiyor. Bakın bir haber geliyor, habere istinaden sizler hareket edebilirsiniz. E, yer değiştirebilirsiniz, işe girersiniz, işte çoluk çocuk olur, evlenirsiniz. Asıl süreç sizin için buradan sonra başlar aslında. Ya da evinizi satarsınız, hani parasını alırsınız. Bundan sonra o parayla ne yapacaksınız? Dediğim gibi süreç burada sizin için başlıyor. Haliyle bir tane olay deyip de kestirip atmak kolay değil. Çok fazla durum var. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Bu hafta ve ilerleyen haftalarda da yine gündeminizde olacak konuşacağınız bazı konular var. Bunlardan bir tanesi çok sevdiğiniz bir iş, çok sevdiğiniz bir yer, olay ya da insanla alakalı bayağı böyle çok seviyorsunuz o insanı ya da o yeri çok seviyorsunuz, çalışmayı çok istiyorsunuz ama oradaki bulunan insanları sevmeyebilirsiniz. Oradaki insanlardan memnun olmayabilirsiniz. Şimdi aşıksınızdır ama ailesiyle aranız bu dönemde çok iyi olmayabilir. İşinizi seviyorsunuzdur, para kazanmaktan hoşlanıyorsunuzdur ama o iş yerindeki insanları pek sevemeyebilirsiniz. Dediğim gibi böyle bir topluluğa girme ama topluluktaki insanları pek sevememe gibi bir durum olma ihtimali var. Arkadaşlar elinizi resmen şöyle yapmışsınız. Şuradan bakın. Şunu ki şunu alıp çıkaracaksınız. Bu sizin hanenizde dert olan, sıkıntı olan bir şey. Düşünün ki bu kalın bir kıymık, kalın bir iğne ve e, haneye zararı dokunuyor. Bu bir insan olabilir, harcamalarıyla, davranışlarıyla biraz zararı dokunabilir. Üçüncü bir kişi yine olabilir ya da ailenin arasını bozan bir olay vardır. Bu olayı unutalım çünkü birbirimize gireceğiz yoksa gibi bir şey olma ihtimali var. Dediğim gibi bir yerde bir sorun var ya da bir sağlık sorunu. Bunu böyle tutup Hmm, bu neymiş deyip böyle bir tutup bakın çekip çıkartma durumunuz var. Bakın sağ elinizle bu işi yapıyorsunuz. Demek ki iyi niyetlerle yapıyorsunuz. Hani aman milletin arası bozulsun, küserse küssün bana ne şeklinde değil. Aile içini, iş yaşantınızı olabilir. Belki tembellik var, uyuşukluk var bir kişide. Bu kişideki bu belki stresli bir insan var. O stresi çekip çıkartıyorsunuz. Öyle düşünmenizle alakalı bir durum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir göstereyim sizlere fincanınızı. Bakın şöyle bir bakın. Şöyle bir baktığımda bakın burada iki kişisiniz. Bir insanın üzerine çok yoğun bir eğilim gösteriyorsunuz. Çok ilgileniyorsunuz onunla. Bu kişinin üstünde oturmakta olduğu bir derdi, bir sıkıntısı var. İşte bu halledilsin, halledemezse ben artık gideceğim buralardan. Yani Keloğlan gibi şeyini almış, böyle yolluğunu almış, sopasına da bağlamış. Gideceğim ben buradan. Olursa olur, olmazsa e, atacağım kendimi. E, uğraşmayacağım artık, yeter. Biraz böyle umutsuzluğa bağlamış olan bir insan var. Bu kişiye sizler bu dönemde tavsiyeler verme durumunuz söz konusu. Şurada T F A harfleri var arkadaşlar. Bu dönemde iyiliklerinizle ilgili karşılık veremeyen insanları, yani ben ona iyilik yaptım bir daha da beni aramadı diyorsanız bu insanlardan bu dönemde size bazı geri dönüşler olabilir. Hani yüzsüzlükle mi yapıyorlar derseniz sanki. Çünkü hani siz ona iyilik yapmışsınız da onu unutmuş gibi bir tavırda insan görünüyor. Hatta adında soyadında da bu T F A ve Y harfleri olma ihtimali var. Bazı başlangıçlar yapmaya çalışıyorsunuz ama arkadaşlar bu başlangıçlar birazcık hızlı gelebilir. Yani beklediğinizden hızlı olabilir ya da bir para ödeyeceksinizdir. Bu beklediğiniz para sizin sandığınızdan fazla. Ekstradan bazı para işleri arada çıkabilir. O yüzden yani cebinizi, cüzdanınızı buna göre harcamanız, ek bazı şeyler çünkü durumda olabiliyor ister istemez. Kendinizi ona göre ayarlayın. Şurada arkadaşlar bir e, koruma durumu söz konusu. Bu koruduğunuz şey neyle alakalı? Bakın burada bir tahterevalli var. İşlerin değişmesi manasına geliyor. Birisi bu tahterevallinin daha yükseğindeyken bir kişi daha altta görünüyor. Arada da bakın paylaşılmaya çalışan, çalışılan bir çocuk, bir para, bir durum, bir koltuk, bir insan olabilir. Bununla alakalı bakın kendinizi bir koruma altına alıyorsunuz. İşinizle alakalı olabilir. İşte çocuğunuzdur, tabii ki çocuğunuzu korursunuz, işinizi korursunuz, saygınlığınızı korursunuz, mental sağlığınızı korumaya çalışırsınız. Bununla ilgili bir durum var. Ama bir kazanan var burada arkadaşlar. Adınızda soyadınızda N A T M U harflerinden birisi varsa muhtemel kuvvetle kazanan, daha doğrusu yüksekte olan kısımdasınız. Şimdi normalde tahterevalide işte bu kişi daha, daha ağır basıyor ki burada diyebilirsiniz. Ama burada biraz daha yüksekte olmak, yukarıda olmak, hayallere kavuşmaya yakın olan olmak biraz daha önemli. Buradaki de olabilirsiniz. Buradakiyseniz arkadaşlar biraz daha hayatınızda bu sahip olmak istediğiniz insan, iş, para, hak hukuk meselelerinde, mücadelelerinizde özellikle biraz daha fazla efor sarf etmeniz. Hatta bir rekabet varsa bakın bu kişiyi ezmeye çalışma gibi bir durumunuz olabilir. Yani yükseleceksem de onun tepesine basıp üste çıkmam gerekiyor gibi bir olayınız olabilir. Yani biraz dediğim gibi rekabetçi bir ortam görünüyor. Çalışan işe gidenler varsa bu dönemde etrafınızdaki insanlara böyle kuş gibi olup size birisinden haber getiriyor gibi davranıp aslında sizden başkalarına haber götüren insanlar olabilir. Uzaktan gelecek insanlar ya da uzağa doğru gideceğiniz, bakın burada bir balığınız var. Kısmetli bir işiniz var ama bulunduğunuz şehirde olmayabilir ya da bulunduğunuz ilçenizde olmayabilir. Farklı illerden, farklı ilçelerden yerler, insanlar, kurum ya da kuruluşlar sizleri bu dönemde biraz daha ilgilendiriyor. Sizin kısmetiniz açıkçası yani balığınız biraz daha uzaklardan geliyor şeklinde görünüyor. Bir yükünüz var arkadaşlar. Bu yük biraz daha hani sorumluluk alma şeklinde bir hayaliniz var, bir isteğiniz var. Bununla alakalı elinizi sanki taşın altına sokmuşsunuz ve kendinize de aslında ya da bu çocuğunuz olabilir. Hani siz ona inanıyorsunuz. Bu arada bu kişi siz de olabilirsiniz. Haneden bir kişi de olabilir. Yani yalnız değil bakın, böyle destek verdiği veya destek aldığı bir kişi burada görünüyor. Son zamanlarda biraz kederli, üzüntülü olduğunuz bir konudan artık çıkış yapmaya başlıyorsunuz. Kendinize bir şeyleri yapabilmek için gereken kuvveti ve gücü bulduğunuzu söyleyebilirim. Bir süreden beri böyle birisi gelsin de şu düşmanı benim karşıma çıkartsın. Ben yani biri tutsun ben de onu döveyim. Biri tutsun ben ona gereken hesabı sorayım da de gibi bir haliniz var. Gerçekten arkadaşlar birisi size bu fırsatı sunabilir. Birisinden çünkü bir hesap sorma isteğiniz var. Çünkü bir size üzüntüye ve kedere neden olmuş. Bunun hesabını açık ve net bir şekilde karşı tarafa soruyorsunuz. Bir de bir yolculuğunuz olabilir. Yani çok kısa bir, daha doğrusu yolculuk dediğim şey arkadaşlar burada biraz daha tatil şeklinde görünüyor. Dinlenme, bir, bir şeylere ara verme, tatil yapma, bir yere gidebilirsiniz. Bulunduğunuz yerde de yapma ihtimaliniz var. Belki izin alacaksınız. Böyle bir olayınız var. Ama bununla ilgili sizi niyeyse çok istekli görmedim. İster istemez arkadaşlar o git valizini hazırla, gel, çamaşırları yıka, hazırla, et. Ee, çok böyle istediğiniz gibi bir tatil yapamadım. Tatile giderken zaten hazırlanmaktan yoruldum. E, iki günlük, üç günlük bir tatilde oradan apar topar geri gel. İşte yıka, et, pakla.
Daha da çok yorulabilirsiniz aslında. Hani tatil diye gidip ya da tatil yapacağım deyip de evin işiyle gücüyle uğraşmaktan tatil yapıp yapmadığınızı anlamayabilirsiniz. Onu da söylemek burada mümkün. Şurada güzel bir arkadaşlar e, mutluluk gözyaşınız var. Mutluluğunuz daim olsun diyorum. Bu dönemde aşk gönül işleri birazcık karışık. Bakın dışarıdan çok fazla müdahaleler gelebilir. Genel olarak sözlü müdahaleler. Sizin haberiniz olmadan sizin adınıza başkalarına sizin hakkınızda bilgi verilebilir. İster bu kişi sizin eşiniz olsun, işte anne bireyi olabilir, arkadaşınız olabilir, çocuğunuz vardır. Yani eşinize o an için söylemek istemiyorsunuzdur. Ya annem böyle böyle yaptı, ya babam böyle böyle yaptı deyip sizin haberiniz olmadan sizinle ilgili bir şeyler söylenebilir. Bunu arkadaş, akraba kişileri de yapabilir. Ya işte bizim kız da oğlan da küçükken böyle böyleydi ha ha falan yapma ihtimalleri var. Birisi sizden hoşlanıyordur, size sonra ben sana numarasını vereyim, o hiç değilden böyle bir mesaj at deyip sizin haberiniz olmadan sizin numaralarınız bakın verilebilir. Buna dikkat edin. Birileri dediğim gibi bunu yapmaya birazcık yelteniyor gibi. Hane içerisinde birazcık karanlıklar vardı arkadaşlar. Bu aktı. Gelip geçici bir olayla, yani sıkıntısı gelip geçici bir olayla uğraşıyor olabilirsiniz. Yani geçici. S, F harfleri, U harfi ve E harfi arkadaşlar. Bir de D harfi burada görünüyor. Bu harflerde olan birisi sizin adınızda soyadınızda da olabilir. Bu kişinin güzel bir böyle maddiyatla ilgili, başarıyla alakalı bir işi var. Genel olarak hane içindeki diğer insanları da, çevresini de olumlu şekilde etkileyen bir durum. İkili ilişkiler, iş görüşmeleri, siz ve avukatınız gibi böyle çok yakın mesafeli olduğunuz birileri varsa buralardaki niyetler baya baya güzel ve sonucuna ulaşmış şekilde görünüyor. Hayırlısı olsun diyelim. Şu kısma baktığımda da diğer niyetlerinizle alakalı güzel bir akış durumu var. Burası arkadaşlar biraz daha şans, kısmet ve fırsat alanı. Yani kısmetten öte biraz daha şans ve fırsat alanı. Bu alanda da gayet güzel görünüyorsunuz. Umarım şans ve fırsatları istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.